Şapkan ne kadar güzelmiş böyle ya.
Kedicik.
Nereden geldi bu? Annem bulmuş bunu.
Evet.
Çok şeker. Bir sürü kedicikler. Var mı Ponçe'ye benzeyen Elif? Ponçe'ye benzeyen yok da Kleopa'ya benzeyen var Elif. Bak şu sarı olan Kleopa'ya benziyor. Şu gri olan dumana benziyor. Gördün mü sen onu? Bir tanesi de aynı dumana benziyor.
Hayır.
Aa, onun bir de atkısı mı var? Atkı da değil bu, boyunluk.
Evet, evet.
Boyunluk çok güzel. Merhaba.
Baba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Köpekçikler ve Elsa gidiyorlar parkta.
Aa, köpekçik ve Elsa parka gidiyorlar. Ne yapacaklar parkta?
Oynayacaklar.
Oy, hadi bakalım oynasınlar. Merak ettim bakalım ne yapacaklarmış. Senin araba pek buralarda gitmiyor galiba Elif.
Gidiyor.
Ha? Zor gidiyor ama.
Köpek salınacak.
Hangisi sallanacak?
Köpek var. Köpek burada. Sen köpeği sallayacaksın. Ben Elsa'yı.
Belki ben istemiyorum Elif hiçbir şey sallamak. Ha?
Sallayacağım ama. Hızlı salla.
Hızlı sallarsam düşer.
Haydi şimdi.
Köpekçik zaten orada emanet duruyor Elif. Düşer o zaman kesin.
Dur dur. O zaman böyle dursun köpek.
Ama düşer o zaman kızım.
Düşme.
Şöyle durursa bak sıkışır. O zaman pek bir yere gidemez. Hem, hem buradan yukarıdan bakıyor gibi olur. O zaman hiçbir yerde düşmez. Hadi bakayım kim daha uzağa sallayacak? Senin Elsa duramaz orada. Elsa düşer, ben sana söyleyeyim. Ama ama köpekçik düşmeyecek. Çünkü sıkıştırdım onu. Oo, düştü. Seninkinden önce düştü. Kaza yaptılar. Birbirlerine çarptılar Elif.
Beni Elsa daha yukarıda.
Evet, seninki daha hızlı gidiyor işin doğrusu. Kabul ettim. Ama şimdi uçacak Elsa. Uçuşa geçecek şimdi. Oo! Benimki yan yattı. Yan yattı, çamura battı. Ha, bu gidiyordu değil mi?
Ama.
Nasıl gidiyordu?
Evet.
Yok, altında on off düğmesi yok.
Burada var.
Nerede? Aa, orada mıydı pardon?
Burada.
Aa, gidiyor. Burada gider mi? Hadi git bakayım. Hani gidemiyor. <laughs> Yerinde say.
Orada.
Abicim seni yürümeyi öğretememişler sana. Sen yerinde sayıyorsun.
Hayır, o gidebilir sadece burada düz değil.
Ha, o zaman şurada deneyeceğiz onu. Gel bakalım şurada bir deneyelim.
Bence o da gitmez.
Bence gider.
Bakalım.
Hadi. Bak gidiyor işte.
Ama düz değil. O, o da olsaydı daha çabuk giderdi.
İyi canım, bu kadar da yeter ya. Da düşecek düşecek. İntihar edecek şimdi. <laughs> Atacak kendini aşağıya.
Alo, şurada şurada.
<laughs> Evet, tırmanmak.
Tırmanmak mı yoksa kaymak mı istiyor?
Evet. Tırmanmak.
İyi de oradan düşer o ya.
Düşüyor. Elsa buradan tırmanacak.
Dur ben şunu şöyle ayağımla sallayayım. Hop.
Bak çıktı Elsa.
Çıktı mı? Hoppa.
Ve ben şimdi.
Merhaba. Senden önce çıktı ama Elif.
Wow. Çünkü ben onu tutuyordum.
Olur mu canım, ben tuttum ya, ben çıkardım onu.
Hayır.
Hadi kaysın bakalım, nereden kayacak?
Tırmanacak.
Oradan tırmanamaz ki. Oradan tırmanması için senin de tırmanman lazım. Öyle bir şey mümkün olmadığına göre Elsa da tırmanamaz. Sen çok uzun zamandan beri Elsa ile oynamıyordun ya.
Tırmandım. Evet.
Değil mi?
Tırmandım.
Oho, zıpladı oradan oraya kadar. Duracak mı? Durmuyor değil mi?
Duracak. Bekle. Tutma tutma.
Tamam tamam, bırakacağım, sana bırakıyorum, tamam. <laughs> Dengeyi kurmaya çalışıyorsun ama bence biraz zor. Hop, düş, <laughs> her an düşebilir aşağıya. Düşe, gel gel Elsa, kurtarayım seni. Bu, bu çılgın kız seni düşürecek aşağıya.
Yakalamazsın. Ben buradayım.
Bu Elsa'nın kıyafetiyle Anna'nın kıyafeti aynı mı?
Hayır.
Anladım da Anna'nınki de sanki bu renk gibi geliyor bana da onun için.
Hayır. Yeşil.
Yeşil mi Anna'nınki?
Ben kayacağım.
Sen mi kayacaksın yoksa Elsa mı kayacak?
Elsa.
Oradan gidebilecek mi? <laughs> Gidemedin değil mi?
Kayıyorum. Kay.
Aa, ben sana dedim gidemezsin diye, bak gördün mü? Oradan olur tabii, orası alçak.
Buradan kayacağım.
Tamam, önce Elsa'yı kaydır sonra sen kay.
Tamam. Arı var.
Bırak, öldürme arıyı.
Bilmiyorum. Uçuyor.
Hop, göremedim. Aa, gördüm. Ölmüş zaten o.
Olmadı.
Ölmedi mi? O zaman kaydır onu, gelsin aşağıya.
Kimi?
<laughs> Arıyı kaydır.
<laughs>
Kaydı kaydı, uç, uç, uçtu gitti artık o.
Ay şimdi ben buradan.
Elsa'yı oradan gönder, kendin öbür taraftan gel istiyorsan. Hoppa, oh, Elsa takla attı Elif. Düştüğü yerde takla attı.
Evet.
Ya niye hep böyle terslerden çıkıyorsun? Şu merdivenden çıksana.
Buradan çıkarsak.
Burası, burası Elsa için çok küçük bir kaydırak. Elsa burada hiç e, korkmadan kayabilir.
Hayır. Ben ben
Korkmuyor, korkmuyor. Elsa orada hiç... Kaçelya dediğin salıncak oluyor. Tahterevalli salıncak demek değil ki.
unuttum.
Unuttun. Anneye sor. Kaçelya'ymış. Anne de öyle diyorsa öyledir o zaman.
Kaydak.
Kaydırağa gidiyorsun. Ben seni burada bekleyeyim o zaman. Dur. Dur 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 dur. Hop, evet. Elsa'yı gönder önce. Hoppa, tamam, Elsa geldi.
Ben ben Böyle kayıyorum.
Ama çok tehlikeli. Bak kızım, <laughs> toprağın içine girecektin az daha. Al Elsa'yı al, vereyim sana.
Ben bir daha kayacağım.
Hadi bir daha kay. Ama bir elinde Elsa varken nasıl çıkıyorsun? Bak tehlikeli işler yapıyorsun Elif. Hep tehlikeli işler peşindesin.
Şöyle tut.
Hani normal merdivenden çıksan daha iyi değil mi kızım?
Hayır, burada da hayır.
Tabii orada tehlikeli. Onun için keyifli. Hop geldi Elsa.
Şimdi ben
Gel, ışık da açayım sana.
geldim.
Hoş geldin. Elsa kirlendi Elsa. Elsa'ya gidip bir de banyo yaptırmamız lazım. <laughs> Kirlendi çünkü Elsa.
Şimdi köpek. Şimdi buraya açacağım.
Kaçelya. Kaçelya'yı ben salıncak diye biliyordum ya. Tahterevalli. Bizde ikisi ayrı bak. Bu salıncak, bu tahterevalli.
Yuhu.
Hop gitti göbekçik. Bence bu da çok iyi oturmadı Elif buraya. Şöyle. Heh, tutun tutun canım bak böyle kaldır ellerini yukarıya. Heh, bu elini de kaldır yukarıya. Tutun oraya. Bence, bence gene de çok şey değil. Düşebilir yani. Her an düşebilir.
Ha, bu böyle. Ben, ben bu ben bu salıncakı beğenmedim.
Salıncağı beğenmedi mi?
Ee,
Bak Elsa'yı ben iyi oturtmuşum bak.
o zaman ben beraber kayacağım oturacağım.
O zaman ben de buradan sallayayım size. Ben sizi buradan sallıyorum. Hazır mısın?
Ben bekle, ben buraya bineyim.
Ben var ya ben bunları bir hoplatsam hoplarlar biliyor musun?
Hadi.
Bak bir, iki, üç ama düşebilirler. Sonra ağlamak yok. Tamam mı? Hoppa! <laughs> Köpekcik düştü. Hoppa Elsa, Elsa. Elsa dayanıyor bak Elsa. Elsa. Lay lay lay. Ben sakin sakin sallıyorum. Tamam oturt oturt. Sakin sallayacağım söz.
Ben istiyorum bir
Ama hoplatma Elif ya. Düşerlerse kırılırlar ben sana söyleyeyim.
Şap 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 bak yapacağım.
Evet öyle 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 sakin sakin. Heh. Spor yapmasınlar ya. Spor tehlikeli ya.
Ben yaşıyorsa ve ben istiyorum.
Hah, Elsa'yı oradan zor çıkartırsın. Çünkü onu ben oraya çok iyi monte ettim. <laughs> Çok düşebilir. Her an düşebilir ben sana söyleyeyim. Sanki başka köye gidiyoruz. Kızım şuraya gideceğiz. Kucağında götürüver.
Hayır. Köpekçik. Sen buraya otur.
Onu da Elsa'nın yanına oturtsana. Niye onu yukarıya oturtuyorsun?
Hayır. Çünkü gülsün. Gelelim şimdi.
İyi hadi gidelim.
Orada fare yaşıyor mu?
Nereden çıkardın ya sen onu fare fare? Yok fare fare yok orada. Nereden çıktı o?
Çünkü orada delik var.
Delik olabilir de o fare olduğu anlamına gelmiyor canım. Belki birisi açmıştır orayı.
Ha, belki fare yaşıyordu.
Yok canım sende.
İstiyorsanız kaydarak. Evet, evet.
Yavaş yavaş yavaş. Orada kaydırak yok ki gittiğimiz yerde. Sadece spor malzemeleri var.
Yuhu.
Elif, Elifce, Elif'ciğim ne yapıyorsun? Gidecek karşıya doğru.
Hatırlıyorsunuz burada saklambaç oynanmış.
Evet hatırlıyorum ya.
Ben, ben, ar ben oraya arkasına saklanmıştım. Ben buraya...
Hayır burada normalde senin bile spor yapman doğru değil ki. Sen bir de getiriyorsun bebişleri spor yaptıracaksın. Burası büyükler için.
Ayakkabı.
Kırmışlar bak bunu.
Bekleyin.
Allah'ım ya Rabbim. Kırmışlar kızım, ben ne yapayım? Monte etmeye çalışıyorum ama oturmuyor yerine.
Ben buraya oturdum.
Orada senin çıkman lazım yukarıya. Çıkartayım mı seni?
Nasıl?
Hayır bu tarafa bakacaksın. Bak böyle kalk kalk. Bu tarafa bakacaksın. Dirseklerin buraya gelecek. Ellerini de buradan tutacaksın. Ama onun için yukarıya çıkman <laughs> Çık çık bir daha bir daha çıkartayım ben seni. Dur. Hop. Hop. Koy şimdi kolları oraya. Heh.
Koydum.
Bırakıyorum bak. Ben karışmam.
Tamam.
Aa! <laughs> Duramıyorsun işte. Kollarının daha sert olması lazım onun için. Onun için ne yapman lazım?
Ben böyle dur.
Çok yemek yemen lazım.
Ben böyle tutabilirim.
Öyle olabilir evet.
Şimdi bak nereye oturdum.
<laughs> Çok güzel yere oturtmuş. İyi de bunlar dinleneceklerse gitsinler parkta dinlensinler. Niye burada dinleniyorlar? Ona bacaklarının uzunluğu yetmiyor. O gene de birazcık yaptım, bravo. Ama Elif bu spor alanlarında oynanmaz değil mi? Çocuklar normalde burada oynamazlar değil mi?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Duyamadım.
Evet.
Evet, normalde çocuklar için değil. Ama şimdi ben senin yanında olduğum için böyle azıcık olabilir. Ha, bu ikisi aynı mı? Aynı evet. Birisi o tarafa bakıyor, birisi bu tarafa bakıyor. Aynı aynı.
Sadece bu, bu tarafa, bu bu tarafa.
Ama ellerin, korkuyorum bunda ellerim falan sıkışacak bir yerlere diye ya. Tamam hadi yeter mi artık? Bugün yeter. Bugün yeter lütfen.
Bu son, bu son.
İyi tamam.
Bu ve buna, bu.
Oo hepsini yaptın o zaman.
Bu ve bu. İki tane.
İyi tamam. Aman Allah'ım çok spor çok spora ihtiyacım var. Çok e, onun için aslında spora herkesin ihtiyacı var değil mi?
Evet.
Ama böyle spor olmaz. Bu büyükler için. Değil mi? Küçükler ne yapabilir spor?
Evet.
Jimnastik yapabilir. Haydi artık. Bay bay. Hadi bay bay.
Hayır. Son bu ve son.
Çok iyi spor yaptın Elif. Tebrik ediyorum seni. İstersen burada sana biraz yardımcı olayım mı? Bak şöyle sallayabilirim istiyorsan seni. Bak şöyle.
Hayır.
He? <laughs> Biraz uçmak istemez misin?
Hayır.
Oo, bayağı hızlı sallanıyor ha Elif. Dur ben sana yardımcı olayım dur. <laughs> Dur ben sana bir yardımcı olayım ha.
Hayır. Teşekkür ederim.
Hadi, hadi artık arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Aslında geç de oldu. Biz artık eve gidiyoruz değil mi?
Evet.
Hadi sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.